Alebiş, alebiş, birik, alimu. Arkadaşlar bu çok komik. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün annemle birlikte video çekeceğiz ama ne zaman gelecek bekliyorum onu. Arkadaşlar çıkamak ne kadar. Anne ne oluyor?
Valla ne yapayım anneciğim, sana bazı sürprizler hazırladım. Onlar için beklemedeyim.
Bugün annemle birlikte bir video çekeceğiz. Şöyle bir kutumuz var, görüyorsunuz ki şuralarında ki elimizi sokabilelim diye. Şimdi ben gözlerimi kapatacağım. Annem buraya bir şey koyacak. Ben de neymiş diye bilmeye çalışacağım.
Evet arkadaşlar, bu oyunumuzun adı Nesne Bilmece. Bakalım kaç tanesini bilecek, kaç tanesini bilemeyecek.
Hadi başlayalım.
Başlayalım mı? Hazır mısın?
Hı hı.
Tamam öyleyse.
Hadi gözlerimi kapat.
Tamam, ben yerime geçiyorum.
Arkadaşlar.
Şimdi biraz zor bir nesne. Bakalım bunu bilecek misin?
Ellerimi.
Yine ellerimizi kullanıyoruz.
E.
Evet.
Aa, hmm, bu ne? Ya ipli bir şey. Fotoğraf makinesi.
Yüksek sesle söyle.
Fotoğraf makinesi.
Evet.
Alabiş, alabiş biri. Tabii başlangıçta bunu yaptığım için söyleyesim geldi.
Evet.
Um, bu ne? Hey, iki tane mi var bundan? İki tane mi var? Bir söyle. Bir tane mi var?
Hiçbir kopya vermiyorum. Sen el yordamıyla ne olduğunu bileceksin onun.
Hayır. Bir tane mi var bunda?
Bak bakalım sence ne? İyice şöyle bir bak önüne, arkasına.
Ayakkabı.
Evet. Bir küçük bebek ayakkabısı, doğru bildin.
İki tane video.
Bunu da bildin. Gerçekten hepsini biliyorsun Mayacığım.
<laughs>
Bravo sana. Şimdi artık işleri birazcık zorlaştırmanın vakti geldi.
Büyük bir şey olacak değil mi?
Bakalım, bu benim için gerçi kolay bir şey aslında. Anlar mı bilmiyorum, bakalım.
Koydu mu?
Siz anladınız değil mi arkadaşlar ne olduğunu?
Koydu mu?
Evet, hadi bakalım bil.
Ne ya?
İyice ellerinle şöyle bir bak bakalım etrafına. Ne olduğunu bir keşfet onun.
Ne?
İki elinle bak. İki elinle anla ne olduğunu.
Şarj aleti mi?
Bil bakalım. İki elinle şöyle bir yokla.
Şarj aleti.
Hayır, bilemedin.
Kap.
İki tane daha, üç hakkım var. Bir hak daha harcadın. Üç hak sonra bilemezsen öbür tarafa koyacağız.
Anne ama ben bunun ismini bilmiyorum. Ben bunun ismini bilmiyorum.
Bence çok iyi biliyorsun. Ben ne olduğunu bildiğini biliyorum.
Kap.
Şöyle ellerini iyice bir yokla, etrafını yokla, neye benziyor. Tek elinle bakıyorsun ama İki elinle bakman gerekiyor. Evet.
Elim sığmıyor.
İki elin sığar. Evet.
Hmm, ne o? İki tane şey var. Şarj kablosu muydu? Şarj.
İkinciyi de yaptın, şarj kablosu <laughs> değil. Birinci de buydu da ikinci de aynı ama ben ikiye saydım.
Şunlar mı?
Gibi gibi. O, evet, oraya takılabilen bir şey. Aslında benim hiç kopya vermemem lazım. Senin bunun ne olduğunu biliyorsun sen. Kaç kere de gördün.
Şuraya takılan bir şey.
Tekrar, tekrar iki elinle bak lütfen. İki elimizle bakıyoruz babacığım.
Bu.
Evet aşkım.
Ama ben bunun ismini unuttum.
Bir düşün. Birazcık düşün. Hafızanı zorla, ne olabilir? Biraz böyle düşün bakalım. Yani öyle bir ne olduğunu anladım. Fişe takılıyor. Tamam, fişe takıldığını anladın. Fişe takılan ne olabilir bu acaba?
Hem fişe takılıyor. He, sen şunu diyorsun. Fişe takıp şarj aleti takıyorsun bunun üstüne. Sonra da telefonuna yerleştiriyorsun.
Bence hiç bilemeyeceğim bir şey olduğu için artık bunu bilmediklerin kategorisine koyuyorum.
Biliyorum.
Fazla vakit kaybetmeyelim. Daha çok nesnemiz var çünkü. Bu neydi?
Işık.
Işık.
Lamba.
Ne lambası?
O zaman lambası versene bana.
Gece lambası, evet. Bunu bu tarafa koyuyoruz bilemediğin için.
Özel bu ama. Ama bu özel.
Evet.
Buna dokunmayın.
Şimdi bakalım. Evet. Evet. Hadi bil bakalım bu nesne neymiş.
Bilezik.
Evet.
Koy.
Bunu hızlıca bildin. Evet, koy bakalım bildiğin tarafa.
Çünkü elimi gösteriyordum az da. Değil mi?
Evet. Şimdi bil bakalım. Nesnemiz hazır, seni bekliyor. Hadi gel.
Hop. Şu. Bu ne?
İki eline şöyle güzelce bir elle etrafını yokla. Ne olduğunu bir anla bakalım.
Oo, bu ne? Şöyle. Ne? Daire, daireli bir şey.
Daireli bir şey, yuvarlak bir şey gibi, evet.
Ay, ay.
Ama
Fincan.
fincan nereden anladın fincan olduğunu?
Anneciğim bir tane şey bilemedim. Şuna bak, hepsini bildim.
Evet, şimdi daha bakalım bilemediklerin çıkacak belki.
Ben gözlerimi açık tutuyorum.
Nereden biliyorsun? Evet arkadaşlar.
Sadece elini gördüm.
Şimdi tamam.
Hiçbir şey gördüm. Krem kutusu. Krem.
Evet, krem, bunu da bildik. Krem.
Krem. Gözlerimi açık.
Bakalım. Evet. Kapat gözlerini.
Tut.
Yani zaten görmedim bence de.
Açayım mı?
Evet.
Ay, ay.
Dur ya. Sünger.
Ne süngeri?
Bulaşık süngeri.
<laughs> Evet. Evet, bunu bildim.
Bir sürü şey bildim. Sadece bunu bilemedim.
Evet, nesnelerimiz gitgide birikiyor bakalım burada. Başka neler bilecek Maya?
Ay görmedim zaten.
Şöyle getireyim, şöyle koyayım arkadaşlar.
Görmedim zaten. Elini sadece kolumu gördüm.
Evet, bakalım Maya bunu bilebilecek mi? Hadi bakalım.
Büyük değil. Ah topum.
Topun. <laughs> Bu biraz basit oldu.
Oyuncak topum.
Bu biraz basit oldu.
Bunu bildim.
Evet.
Az daha şey sanacaktım. Kaktüs. Acımadı ama elim.
Bakalım bunu bilebilecek misin?
Lütfen kaktüs koyma, elim yanar. Ay, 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 bu ne? Lego.
Lego? Evet, bildin Lego olduğunu. Aferin.
Ay gördüm.
Ay, gösterdim nesneyi.
Hani gözümü kapat.
Tamam, sen gözlerini kapat, evet.
Niye gösteriyorsun kız?
Evet, hadi bil bakalım.
Top.
Hazır nesnemiz. Çok kıpırdatma, düşüyor o zaman içindeki nesnemiz.
Ee, bu ne?
Sabit.
Bardak mı?
Bil bakalım ne?
Hey,
Bardak değil. Birinci tahmin yanlış.
dur ya. Bunun ismi neydi? Gece lambam mı?
Evet. Sesli söyle lütfen.
Gece lambam mı?
Evet. Bu da gece lambası. Aslında bir tahmin bilemediğinde hemen oraya mı koysam? Yoksa hiç bilemediğin çıkmıyor. Her şeyi biliyorsun Maya'cığım. <laughs>
Çünkü benim aklım zekam güzel.
Hadi bakalım.
Hop. Ey. Ne? Dur bir dakika. Emzik. Emzik.
Evet.
Öykünün de var.
Emzik bildin. Ama hemen öyle kaldırma. Belki bilemedin. Belki emzik olduğunu bilemeyecektin. Oradan bakarsın o zaman. Evet.
Emzik.
Evet Maya'cığım.
Koydu mu?
Evet. Bak bakalım.
E, ay, dur. Oyuncak atım. Çünkü oyuncak olduğu belli.
Nereden anladın? <laughs> Evet, oyuncak atı bildin.
Oyuncak atım mı vallahi?
<laughs> Evet.
Çok abi bu.
Tık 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 tık. Şöyle gitse bu bilmediklerin tarafına hiç bilmediğin çıkmadı Maya'cığım ya bir tane. Gece lambasını bilemedin. Diğer gece lambasını bilebildin. Aslında öyle şeyler bulmam gerekiyormuş demek ki sana. Evet, gözlerimizi kapıyoruz. Son iki nesnemiz kaldı. Evet. Hazır. Hadi bakalım. Bil bakalım neymiş.
Hey, ay, telefon.
Birinci bilemedim. Dur bir dakika.
Bilemedin. Aslında bilemediğinde hemen oraya koymam gerekiyor galiba. Çünkü hepsini biliyorsun. Hiç bilemediğin çıkmayacak. Hadi biraz daha tahmin etme hakkı vereyim sana. Aslında bu süreli oynarsak arkadaşlar sanırım bu oyunu süreli olduğunda daha heyecanlı bir şekilde ilerletebiliriz.
Ya. Ben bunu bile görmedim.
Emin misin?
Evet, bunu evde bile.
Yo, o senin çok oynadığın bir şey normalde. Hatta senin bir
Oyuncağım.
yani malzemen diyebilirim. Senin bir malzemen.
Ama bu çok küfür ya. Elim kirlendi. Evet. E, e, bu kirliyse de biraz anmış olduysa. Bilemedim ben.
Sanırım bilemeyeceksin bunu. Evet. Dıdıt dıt dıdıt.
He.
Gördün?
Bu çok kirli. Ben de ne bu kirli ya?
Evet. Bu bir fardı. Senin farını hatırlamıyorsun herhalde. O kadar çok makyaj yapıyorsun ki bununla. <laughs>
Pardon.
Evet, bu senin farın.
Pardon ne ya?
Evet.
Acaba.
Ve son malzememiz. Bakalım Maya bunu bilebilecek mi?
Hop.
Hadi hazır.
Ay ay. Bunu bilirsem, ay. Bunu bilirsem kazanacağım mı?
Bunu bilirsen de kazandın zaten. Baksana kazandın.
Bardak.
İki tane. Evet. Bravo Maya'cığım, bravo. Bütün koyduğum nesneleri bildin el yordamıyla.
Ama tek şu ikisini biliyorum ama o kadar.
Evet. Bir dahaki sefer oynamamızda sana daha böyle değişik vıcık bir şeyler vermeyi düşünüyorum.
Slime gibi. Salyangoz mu koyayım biraz düşüneyim.
Şeyler vereceğim.
Hamam böceği. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.